Konuşan yalnız hakikattir. Serdengeçti nokta org Kürsü Araştırma Merkezi sunar.
Değerli dinleyenler merhaba. Vuslat Muştusu programı başlıyor. Bugünkü konumuz Kalbim Uyumaz. Soru: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin benim gözlerim uyusa da kalbim uyumaz sözünü nasıl anlamalıyız? Cevap: Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, insanlığın iftihar tablosunun aleyhi ekmelü't tehaya, gece ibadetini nazara verirken, bir keresinde kendisine ya Resulallah, vitri kılmadan mı uyuyorsunuz diye sorduğunu ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin, ya Ayşe, şüphesiz benim gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz buyurduğunu söylemiştir. Hazreti Sadık-ı Masduk Efendimizin kalbim uyumaz deyişine sebep olan soru, yani sebebi vürudu, nazarı itibara alındığında, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü biraz istirahat ettikten sonra, kalkıp teheccüd ve vitir namazını kılmak üzere müteyakkız bir surette yattığını ifade sadedinde söylediği anlaşılacaktır. Bir hadis-i şerifte, gecenin sonunda uyanamayacağından korkan, gecenin evvelinde vitri eda etsin, sonra yatsın. Gece kalkabilense, vitri o zaman kılsın. Çünkü gecenin ahirindeki kıyamda rahmet melekleri hazır olur buyurulmuştur. Bir başka nebevi sözde de, en son kıldığınız namaz vitir namazı olsun denilmiştir. Bu itibarla gece uyanabilecek kimselerin vitir namazını tehir etmeleri daha faziletlidir. Ayrıca teheccüde kalkma hususunda zorlayıcı bir saik olması için vitri sonraya bırakmak ve vacibi eda etmek maksadıyla mecburen uyanınca birkaç rekat nafile namaz kılmaya gayret göstermek, gece ibadetini ihtiyat haline getirebilme yolunda mühim bir vesiledir.
İşte hikmetin lisan-ı fasihi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbinin her zaman uyanık olduğunu beyan edişi münasebetiyle en evvel akla gelmesi gereken hususlar, kendisi için normal şartlarda gece ibadetine kalkamama gibi bir endişenin söz konusu olmadığı, biraz istirahat etmek üzere gözlerini yumsa da, mübarek gönlünün namaz heyecanıyla hep tetikte bulunduğu ve salat-ı vitri umumiyetle teheccüden sonraya bıraktığıdır. Rehber-i Ekmel aleyhi elfü elfü salatin ve selam Efendimizin hayatına genel olarak bakıldığında ise, kalbim uyumaz beyanından, onun hususi donanımına, özel konumuna ve kendi seviyesine has bir mahiyete mazhar kılındığını istinbat etmek lazımdır. Evet, Cenab-ı Hak Hazreti Ruhu Seyyidil Enam'a öyle bir tabiat vermiştir ki, o her an, hatta gözlerini kapayıp dinlendiği zamanlarda dahi, Rabbin huzurunda duruyor gibidir. Ve gönül ufkunda o huzurun adabına hep riayet etmektedir. Aslında ümmet-i Muhammed'den bazıları, Cenab-ı Hak'la münasebetleri bir an kesilse, mahvolacaklarına inanmış, ne zaman onunla irtibatlarının azıcık perdelendiğini hissetseler ve muvakkat bir bulutlanmaya maruz kalsalar, neredeyse kalpleri duracakmışçasına korkmuşlardır. Bir ömür boyu her zaman onu görüyor ya da en azından onun tarafından görülüyor olma şuuruyla yaşamışlardır. Çıraklarının dahi gafletten bu derece uzak kaldıkları hesap edilirse, Sultanlar Sultanı'nın gözlerini yumduğu zamanlarda bile asla gaflete dalmayacağı daha iyi anlaşılacaktır. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok farklı bir mahiyete mazhardı ve çok farklı bir meallah hakikatini temsil ediyordu. Dolayısıyla o, cismaniyet itibariyle uyurken bile gönlüyle her zaman uyanıktı. Tasavvuftaki ifadesiyle yakaza onun daimi haliydi. Lügat itibariyle uyanıklık demek olan yakaza, ıstılah açısından Hakk'ın emir ve yasakları karşısında uyanık, titiz ve duyarlı olmak, değişik makam ve mertebelerin bazı varitlerine karşı her zaman fikri ve ruhi istikameti muhafaza etmek, iltibaslara düşmemek ve hep basiret üzere bulunarak kulluk adabını korumak manalarına gelmektedir. Gönlün yakazası ise Hakk'ın her an kullarının her haline nigehban bulunduğunun şuuruyla, his, idrak, irade ve kalple ona tahsisi nazar ederek ve hep ilahi huzurun edeplerini gözeterek yaşamaktır. Evet, sürekli Hakk'ın dergahına müteveccih bulunmak ve o her an beni gördüğüne göre ben de her zaman temkinli olmalıyım mülahazasıyla ondan gelecek varidatı beklemek, müteyakkız bir kulun devamlı halidir. Ve böyle bir hak yolcusu ömür boyu Cenab-ı Hakk'ın riayet ve inayeti altındadır. Bu mansıbın en büyük kahramanı Hazreti Sultanül Müteyakkızîn, benim gözlerim uyur, kalbim uyumaz beyanıyla işte böyle bir yakazayı daimiye işaret buyurmuştur. Ölümsüzlük İksiri programımız devam ediyor. Gönül uyanıklığı esastır. Ferid-i Kevnü Zaman aleyhissalatu vesselam Efendimizin daimi bir yakaza içinde bulunması, mükellefiyeti açısından da onun tavırlarını aksetmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi daima uyanık bulunduğundan, sadece kendisine has bir keyfiyet olarak, uykudan kalktıktan sonra hemen namaza durduğu vakıdır. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanında namaz kıldığı bir geceyi anlatırken, namazını bitirince yana yaslandı ve uyudu. Hatta nefes alışverişleri uykuda olduğunu belli edecek şekildeydi. Bir müddet sonra Bilal radıyallahu anh gelerek sabah namazı vaktini haber verdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescide çıkarak namazını kıldı fakat abdest almadı demiştir. Demek ki Fahri Kainat Efendimizin mübarek kalbi, uyku da dahil her zaman abdestinden emin olacak ve abdestinin bozulup bozulmadığını bilecek kadar hüşyardır.
Diğer taraftan insanın uyuması ya da uyanıklığı illa gözlerinin açık ya da kapalı olmasına bağlanmamalıdır. Gözü açık olup da gönlü uyuyan bir sürü insan vardır. Gözlerinin mevcudiyetine rağmen göremeyen, kulakları olduğu halde işitemeyen ve maddi bir kalp taşısa da hakikatleri anlayamayan pek çok kimse bulunduğunu Kur'an-ı Kerim ifade etmektedir. Aslında hakiki görme mahalli kalptir. Kalp gözünün açıklığı da diyebileceğimiz basiret sayesinde insan, ilahi tecellilerle nurlanıp, Zat-ı uluhiyetin ünsiyeti ziyasıyla sürmelenmiş bir idrake sahip olur. Bu idrakle de o, delil ve şahide ihtiyaç duymadan, eşyanın perde arkası sırlarıyla halvete erer ve aklın şaşkın şaşkın dolaştığı yerlerde gider, hakikatler hakikatine ulaşır. Bundan dolayıdır ki sıradan insanlar açısından gaflet vakti sayılan uyku zamanı bile, insanlığın iftihar tablosu için metafizik dünyalara açılma rıhtımı olmuştu. Çünkü onun hayali hep dupduru, rüyaları da sahihti. O, gözleri kapalı olduğunda dahi basiretiyle görülmezleri görüyor, hadiseleri süzüyor ve her şeyi değerlendiriyordu. Hatta maiyetinin derinleştiği ve tamamen dünyaya kapandığı anlar, onun duymasının, görmesinin, idrak etmesinin ve değerlendirmesinin en keskin olduğu zamanlar sayılırdı. Masivadan tamamen alakasını kestiği o türlü hallerde vahiy geldiği çok olurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o haldeyken inzal olunan ayetlerin tek kelimesini bile zayi etmiyor, bazen bir cüz kadar yekün tutan ayat-ı beyinatı bir anda kelimesi kelimesine hafızasına yerleştiriyor.